Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Gate nokta io borsasının rezervleri hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif Bebe Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Kripto camiasında çok fazla gündeme gelen F T X borsasının çöküşüyle beraber insanlar gözlerini borsalara dikmiş durumda. Bir korku yaşıyorlar, bir e, tedirginlik var herkeste olan. Ve daha sonrasında F T X'in çöküşüyle F T T tokenleri zaten e, yerle bir oldu diyebiliriz. İflasından sonra e, Binance'ın kurucusu Ciz herkese şunu söyledi. İşte kendinize güveniyorsanız varlıklarınızı açıklayın, rezervlerinizi açıklayın borsalara, bunu söyledi ve birçok borsada kendi rezervlerini açıkladılar. Bunlardan bir tanesi de Gate nokta io'ydu. Biliyorsunuz ki hatta Twitter'da e, Gate nokta io borsasıyla kripto nokta com arasında bir e, takasın, yani kripto akışının e, olduğu söylendi. Kripto nokta com tarafından Ethereum e, gönderildi. Gate nokta io borsasına yanlışlıkla olduğu söylendi ve daha sonrasında Gate nokta io borsasının bunu iade ettiği söylendi. Bunları da zaten kripto nokta com e, baştakiler açıkladı arkadaşlar. Şimdi Gate nokta io borsasına baktığımız zaman yüzde yüz rezervlerinin yüzde yüzünü geçtiklerini söylüyorlar. Şöyle Türkçe'ye çevirirsek çok daha rahat anlayacaksınız. Bakın e, her borsanın bir riski var. Fakat bazı borsalar arkadaşlar rezervlerini e, ciddi anlamda Twitter'da işte ya da kendi topluluğunda açıkladılar. Bu kadar varlığımız var, yani bize güvenebilirsiniz şeklinde. Artık e, burayla alakalı sizler yine aşağıya link bırakırım. Linkten girersiniz, okursunuz. Merkezi ticaret platformu kullanıcıların varlıklarını kaydetmek için veri tabanında bir defter tutar. Dolayısıyla platform tüm kullanıcıların varlıklarını iyi durumda ve tam miktarda tuttuğunu kanıtlamakta zorluklarla karşılaşıyor. Tabii ki günde e, birçok e, platformda işlem yapıyorsunuz. O yapmış olduğunuz işlemlerde e, kafanızdaki soru işaretlerinin bir tanesi de bu. Bu borsa çöker mi? İşte bu borsaların güvenilir olup olmadığını denetleyen kurum ve kuruluşlar var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de Armanino isminde Amerika Birleşik Devletleri'nin denetim e, mekanizması diyebiliriz. E, Gate nokta io da onlardan e, yani Gate nokta io borsasını da incelemiş onlar ve daha sonrasında böyle bir e, makaleleri var. Buradan da açıklamalarını okursunuz. Şöyle rezerv kanıtı şeklinde bakın burada Armanino sayfasının yapmış olduğu bir rezerv kanıtı var arkadaşlar. Gate nokta io kullanıcılarına borçlu olan toplam saklama Bitcoin ve Ethereum yükümlülükleri vesaire şeklinde burada açıklama yapılıyor. Ee, değerlendirme sırasında Armanino Gate nokta io borsasının B T C ve Ethereum platformu yükümlülüklerini yüzde yüzünü aşan Bitcoin ve Ether varlıklarını göz, e, göz altında tuttuğunu gözlemledi diyor. E, buradan bakiye kontrolüne tıkladığınızda bakiyeyi kontrol edebiliyorsunuz. Raporu indir dediğinizde rapor iniyor ve e, sizler bunu açık bir şekilde inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
B T C teminat oranı yüzde yüz sekizi aşmış durumda diyor ve, e, burada Ethereum teminat oranının da yüzde yüz, e, yüz dört oranında olduğunu gösteriyor sizlere. Hesabımı kontrol et, buradan kontrol, e, edin butonuna tıklıyorsunuz. Burada, e, karma müşteri, e, bakiyelerimi bul isminde bir, e, şey var arkadaşlar. B T C bakiyesine, Ethereum bakiyesine bakabiliyorsunuz ve, e, raporu indirip detaylı bir şekilde, e, çok daha açıklayıcı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Ee, burada arkadaşlar şunu değinmek istiyorum. Yani her borsanın tabii ki riskleri olacak ve Gate io borsası da açık açık kendisine işte, e, makalesinde faydalanabilirsiniz. Bu makaleyi okuyabilirsiniz. Rezervinin ne, neden önemli olduğunu da sizlere şu şekilde açıklıyor. Neden işte rezervlerini açıkladığını ve bu rezervlerin ne kadar önemli olduğunu, e, burada size açıklıyor. Yani bir platformda finansal olarak, e, onun sağlam olup olmadığını görmüş oluyorsunuz. Kullanıcıların güvenini, e, artırıyor. Kullanıcıların varlıklarının güvenliğini garanti ediyor ve bir para çekme işleminde yüzde yüz nakit çıkışı sağlayabiliyor. Rezervin, e, ne kadar önemli olduğunu burada size kanıtlamış. E, rezerv kanıtlarını, bunları vesaire sizler biraz önce gösterdiğim platformdan, e, sizler direkt indirirsiniz ve daha sonrasında kontrol edersiniz arkadaşlar. E, benim Gate io borsası ile alakalı söylemek istediklerim bu kadar. E, sizler daha detaylı bilgilere buradan raporları indirerek ulaşabilirsiniz. Mesela bakın şurada rapor indir bölümüne tıklıyorsunuz. Daha sonrasında, e, download diyerek belgeyi indiriyorsunuz ve belgede işte İngilizce yazı olsa da sizler onu Türkçe'ye çevirerek Google Translate aracılığıyla Türkçe'ye çevirerek çok iyi bir şekilde analiz edebilirsiniz. Yani borsalarda hani aklınıza takılan bir şeyler olursa bu tarz, e, belgeler buldukça inceleyin arkadaşlar. En azından sizin açınızdan faydalı olur. E, çünkü biliyorsunuz ki herkes kriptoyla uğraşıyor. Ee, ve kriptoyla uğraşan adamların da aklında soru işareti, tek, e, soru işareti şu: paramı çekebilir miyim borsadan? Hangi borsa olursa olsun herkesin düşüncesi bu olduğu için bu tarz işte borsalar kendilerini kanıtlayabiliyorlarsa, kendilerini belgeleye, belgeleyip sizlere sunabiliyorlarsa bu önemli bir ayrıntıdır. O yüzden, e, sizler de bunlara dikkat edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.